Doğru değil Melda. O çocukla mutlu olamazsın.
Abla. Harun. Abla ne olur yat.
Melda iyi misin? Melda. Ben hemen doktor çağırıyorum.
Ne olur yat. Harun bir şeyler yap.
Sakin ol. Sakin ol Melda. Şimdi doktor gelecek.
Melda Hanım lütfen sakin olun. Durumunuzda bir şey yok. Korkmayın. Konuşmak için kendinizi zorlamayın. Hemşire hanım hemen bir sakinleştirici yapalım lütfen. Hastamız dinlensin.
Peki doktor bey.
Durumunuz gayet iyi Melda Hanım. Bütün bunlar geçecek. Panik yapmayın. Tamamen iyileşeceksiniz.